Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ece ile arkadaşım Ece'nin doğum günüydü. Ona aldı, arkadaşının aldığı bir tane hediyeyi açacağız. Evet Ececiğim, açabilirsin. Yardım edeyim. Arkadaşlar, biz bunu kamera arkasında açacağız. Evet arkadaşlar, içinden böyle şeyler çıktı.
Evet arkadaşlar.
İki tane Ece için kurşun kalem.
Böyle bir makas.
Makas çıktı arkadaşlar. Tam kes.
Silgi çıktı.
Tam kes. Dur bir dakika. Bir dakika. Böyle tam kesmeyebilir ama bir makas. İkinci ya da üçüncü sınıf için Barbie'li bir cetvel.
Barbie'li bir silgi.
Arkadan gelen sesler için özür dileriz. Bir tane Barbie'li silgi ve bir tane Barbie'li kalem kutu çıktı.
Ve burada kalemler var.
Arkadaşlar şimdi biz Ece ile bunu gizli açtık. Ah, bir şey göstermeyi unutmuşum size. Burada bir tane kalem tıraş var. Açılıyor.
Bakabilir miyim?
Böyle kapağı bu da. Açılıp dökebiliyorsunuz.
Bakabilir miyim?
Böyle bir Barbie'nin bir tane daha yüzü var. Böyle bir tane daha. İçi de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.